Evet. Gelmeye başladılar. Nasıl amokachi, lezzetli mi? Oo, adamım acıkmış ya. Oradan senin kafa sığmaz. Şimdi devireceksin yemliği. Şöyle yandan yandan gel de. Boş ver sen ondan uzak dur. Ondan uzak dur.
Yok, yapmaz bir şey.
Recep abi ama.
Şişmiş ayağı, bir şey yapmaz bir şey.
Ona bir taş mı batmış, bir şey batmış. Tırnağa bir şey batmış onun.
Ayak şişmiş. Değil gibi çuval. Gitsene ye sonra.
Şuna bak ya, kulübeye koysam böyle buzağı olmaz.
Gel.
Canlı yayında katliam yapmazsın değil mi? Hint ineği midir nedir bu? Ne biçim bir şey? Allah.
Buldu.
Bak buzağıya sahipleniyor. Bak bu sürünün de lideri biliyor musun?
Herhalde canım, hepsi bir şey var be.
Üzüldüm, bunun ayağı acıdı ya.
Çok fena yara olmuş ayağı.
Hangisi?
Yine.
Bir baksın bakalım. İyileştirir onu. Yok şu an çıkma be arkadaş. Buzan da burada bak, yem de var. Git ya.
Gel.
Recep abi sen çık oradan. Sen çık.
Çıkacağım çıkacağım. Ben onu yaklaştırayım diye şey ettim. Çıkacağım.
Sen çık, kapıyı kapat, ben birkaç dakika bir görüntü al.
Tamam tamam.
Şu çilli olan hayvan Normandi yoz tipli bir şey çıkartmış. Bu boğadan değil. Montofon Jersey'e benziyor. Bu beyaz olan da simentale benzeyen bir boğa çıkartmış. Demek ki bizim sürüye geldiğinde bunlar gebeymiş. Artık seneye.
Burada 3-4 tane bölmemiz var. Bu bölmeleri işte isteğine göre grup yapıyoruz. En sonda otobüs durağı gibi tahta barınaklar var. Orada doğum için kullanıyoruz o barınakları. Doğuran hayvanları bir hafta 10 gün orada tutuyoruz. Bu arkadaş da dün doğdu. Yeah, koş bakalım. Fazla hızlı koşma. 2 günlük uzağı. Zıpkın gibi maşallah. Burası da aşı koridorumuz. Biraz geniş, dairesel şekilli. Şu kapıdan alıyoruz hayvanları içeriye. Sonra şu ilerideki huni gibi daralan bir koridor var. Onun içinden iki padok arasından hayvanları yaşama mekanına alırken devletin yaptığı koruyucu aşılar var biliyorsunuz. Şaptır, çiçektir. Şu dar koridordan geçerken veteriner arkadaşlar aşılarını yapıyorlar. Parazit için sırta dökme çözeltiler kullanıyoruz. Mayıs, Haziran bu aylarda at sineği gibi bir sinek oluyor. 15 gün görünüyor. Sonra kayboluyor hayvan. Keneye karşı işte gereken ilaçları hem yattıkları yerlere yapıyoruz hem sırtlarına dökme çözelti uyguluyoruz. Güzel, zevkli bir iş bu. Ve buzağlar inanın yani kontrollü çiftliklerde baktığınız buzağlardan daha güzel gelişiyor. 150 kilogram canlı ağırlığa gelen buzağları erkek olanları besi için alıyoruz. Dişileri bırakıyoruz. Sürü belli bir tek düze ırk yapısına gelene kadar dişileri bırakacağız burada. Daha sonra hedefimiz şu Blonde Aquitaine dediğimiz, Charolais dediğimiz etçi ırklardan tek düze bir sürü oluşturmak. Bu şekilde yönetebildiğimiz sayıya kadar gideceğiz.
Bu hayvanlara zaten kurttur, çakaldır, şu silah gibi boynuzları var. Gelmeleri çok zor yani, gelemiyorlar. O yüzden güvenlikle ilgili bir sorunları yok. Evet. Ara ara bu şekilde mera hayvancılığından görüntüler paylaşacağız.